Türk turizmi geliştikçe alternatif turizm anlayışını benimseyen tesislerin sayısı artıyor. Ege'nin giderek ünlenen tatil merkezlerinden Altınoluk'ta bulunan Beyza Otel, Ramazan ayıyla tatili birleştirmek isteyen ailelere farklı bir seçenek sunuyor.
Önce talebi çok iyi tanımlamak lazım. Hanımefendinin bu sebebi veya bu tercihi neden yaptığını sorgulamadan kendine ait özel bir bölge içerisinde güneşin tüm nimetlerinden, kumun tüm sıcaklığından ve denizin şifalı suyundan istifade etmek için ona yaşayabileceği ve tatil yapabileceği bir alan oluşturmaktı. Buradan yola çıktık. Otelin tapulu arazisi içerisindeki yapılan çalışmalarda hanımefendilere özel tesisler kurulmuştu kolektörlerle. İlk kez akışkan yataklı kolektör havuzları oluşturan Türkiye'de biziz. Nedir bu? Deniz suyu tapulu arazinin içerisine kolektörlerle giriyor, taşan su denize gidiyor ve sürekli akışkan bir taze suyla karşı karşıyasınız.
Beyza Otel Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Şeref Menteşe, Altınoluk'un nem oranının sıfıra yakın oksijen yoğunluğununsa çok yüksek olduğu bir tatil beldesi olarak öne çıktığını belirtiyor.
Altınoluk, Buruncuk mevkiinde kurmuş olduğumuz tesisimiz, slogan olarak söylemiyorum, bunun garantisini veriyorum. Denize sıfır, denizin içerisinde yayla keyfini garanti ediyorum. Böyle bir şey dünyada başka hiçbir yerde yok. Oksijen yoğunluğu olarak hastanedeki oksijen tüpündeki yoğunluğa eşdeğer olan bir oksijen oranına sahip olan Altınoluk'un havasıyla bütünleşen bu güzellik insanların bunalmadan yaz sıcaklarını atlatıp ama hiçbir şeyden fedakarlık ve feragat etmeden. Bu çok önemli. Sıcağın en yükseğini 40 derecede, 45 derecede ama hiç terlemeden. 7'den 70'e insanların çok sağlıklı bir şekilde tatil yapabilecekleri. Kendine ait değerlerinden ve sebeplerinden dolayı ortak plajları kullanmayan insanlara bir kapı açtık. Mutluyum ben açtığım için.
Balıkesir, Edremit'e bağlı Altınoluk'ta yer alan otel, İstanbul, Ankara ve havalimanlarına olan yakınlığıyla hem yurt içinden hem de yurt dışından gelen konuklara ulaşım kolaylığı sağlıyor.
Mucizevi doğası ve eşsiz deniziyle Kaz Dağları'nın eteklerinde yer alan Beyza Otel'deyiz. Burası oksijen deposu olarak bilinen mavi denize sahip Balıkesir'in Altınoluk ilçesinde yer alıyor.
Denize sıfır konumda ve kum plaja sahip olan Altınoluk Beyza Otel'de 84 oda, fitness center, spor salonu, çocuk parkı, bay ve bayan yüzme havuzları bulunuyor.
Stuttgart, Almanya'dan geliyoruz. Sunmuş olduğu imkanlar çok güzel. Özellikle eşsiz güzelliği, çok doğal bir ortam. Önümüz deniz, arkamızda güzel <laughs> manzaralı. İkinci tercih etmemin sebebi de bay bayan havuzun ayrı olması.
Eşim ve ben çok rahat ediyoruz burada. Eşim ayrı havuza girebiliyor, rahat bir şekilde suya girebiliyor, yüzebiliyor. Oğlumuz da çok mutlu, annesiyle beraber havuza gidip gelebiliyor. Yani çok rahat bir ortam, huzurlu bir ortam. Çok ailece rahat edebileceğiniz bir yer burası.
Almanya'da yaşıyorum ben, Berlin'de.
Arkadaşların tavsiyesi üzerine geldim. İlk kez geliyorum daha doğrusu. Altınoluk'un oksijenin miktarının çok fazla olduğunu falan çok pozitif şeyler duymuştum bu bölgelerde. Birkaç gündür buradayız. Çok memnunuz.
1, 2, 3, başla. Evet. Oo, oo. Tebrikler efendim, tebrikler.
Beyza Otel'i tercih etmemin sebebi eşimle rahatlıkla güzel bir tatil geçirmek. Ondan sonra güzel bir aile ortamı olması ve daha evvelden de geldiğim için her sene tercih ettiğim bir otel ve çok evimdeymiş gibi çok güzel rahat ediyorum. Ve her sene de bundan sonraki sene de ömrümüz olursa inşallah her sene de buraya tekrardan geleceğiz.
Yeliz Hanım, tatil nasıl geçiyor?
Çok güzel. Çocuklarla birlikte eğleniyoruz. Bizim için de ayrı bir havuz olması güzel. Yemekleri güzel. Güzel.
Tam pansiyon sisteminde hizmet veren otelde misafirler, butik otelde ağırlanmanın bütün ayrıcalıklarını yaşıyor.
Beyza Otel tam pansiyon şeklinde hizmet vermektedir. Sabah kahvaltısı 8 ile 11 arası. Çoğu otelde biliyorsunuz 8 ile 10'dur bu saatlerimiz ama biz bunları bu sene müşterilerin isteği doğrultusunda bir saat daha uzattık. Genelde misafirlerimiz diyorlar ki biz tatile geldik. Neden erken kalkıp kahvaltı yapalım? Biz de dedik ki tamam, misafirlerimizin isteği doğrultusunda saatlerimizi bir saat daha ileriye aldık. Saat 2 ile 3 arası, yani 14 ile 15 arasına da öğlen yemeğimizi koyduk. Saat akşam 19 ile 23 arası da akşam yemeğini koyduk.